Evet, merhaba arkadaşlar. Burada böyle çok çirkin bir tane kuş var. Çok çirkin bir kanarya bu. E, Gloster'mış. Kanaryalardan çok iyi anlamıyorum. E, birkaç tane çocuğun elinden aldım sokakta. Dediler ki araba geçmiş üstünden. E, yürüyemiyormuş. Bu şekilde sır göğsünün üstünde oturuyormuş. Bakamayacaklarını gördüm, aldım. Şimdi şöyle bir değişik bir kafesi var. Yani güzel gibi de değil gibi de ama kafesi pislik götürüyor. Görmeniz lazım. Şu an öyle kötü bir koku var ki inanılmaz. Şimdi ben bir muayene yapayım dedim kendimce. Şu an bulunduğum yerde e, veteriner <laughs> hak getire. Öyle bir imkanımız yok maalesef. O yüzden ben kendim ilmim dahilinde bir e, muayene edeceğim. Ayağında bir problem olduğunu şey yapıyorum. Bir bakalım e, neyi var neyi yok. E, birazcık da sıcak havalar. Bu havalarda insanlar e, camlarını açık unutuyorlar. Balkonlarını, kuşlarını dışarıda unutuyorlar. O yüzden kuşlar kaçıyor. Bu tarz yeşil tarz kanaryalar araştırmalarıma göre kaçtıktan sonra serçelerin arasına katılıyorlarmış. Ve onlarla birlikte gezdikleri için serçe kadar kondisyonda olmayınca sıcaktan baygınlık geçirip e, yerlere, yere düşüyorlarmış ya da evlere sığınıyorlarmış. Muhtemelen bunun da sıcakla alakalı bir problemi var. Bakın şimdi. Şimdi bileziği de var bu arada. Dur bakayım, dur bakayım. O kadar ufak ki, o kadar küçük ki arkadaşlar. Belki yirmi gramdır yani. Gözleri kap kapanmış. Şimdi gözlerini soğuk çay demiyle sileceğiz. Bir ağzına bakayım oğlum. Oğlum diyorum ama hiç anlamam ki cinsiyetinden. Ağzında bir şey yok. Kanarya hayatımda ilk defa dokunuyorum. Ayaklar çok pis. Bakın pis, çok pis. Şu dirsekler soyulmuş. Muhtemelen buranın üzerine düşmüş olabilir. Kırık var mı bakalım. Yok. Kapıyor açıyor kendi. Tamam. Buraya bakalım. Tamam, gayet iyi. His de var. Ve kuyruklar çok kötü olmuş. Bunlara bakımını yaparız. Gerekirse çekerim ben. Şimdi önceliğimiz. Şimdi ben bu kuşu şurada bir tane kutuya koyayım. Şöyle geçsin o. Çok kötü durumda, bakar mısın? Şöyle bir çeksin mi? Şunu bakın arkadaşlar. Öldü ölecek yani neredeyse. Şimdi bu kafesi komple, sulukları hepsini sabunlu suyla iyi bir şekilde dezenfekte edeceğiz. Elimizden geleni yapacağız. Ee, ona birkaç vitamin takviyesi yapacağım. Birkaç gün serin bir yerde bekleteceğiz. Bakalım canlanacak mı? Elimizden geleni yapacağız arkadaşlar. Şimdi kafesi komple söktüm. Tüm parçalarını. Ee, kaynar suya koydum. Şimdi sabun dökeceğim buna. İyice bir dezenfekte olsun çünkü kuş hasta olabilir. Ee, bir de buradaki kafesini de iyice ıslattım. Fırçaladım. Şimdi bunlar burada birazcık suda kalsınlar. O arada ben de kuşun tedavisine başlayayım ufak ufak.
Şimdi e, kafesin ekipmanları yıkanırken, birazcık suda beklerken kuşun biraz bakımını yapalım. Kuşun gözleri mikrop kapmış. Biraz da zannedersem üst solunumla alakalı da bir problemi var. Vücudunu biraz kontrol edeyim. Şöyle etlerini. Şöyle bariz bir bit pire tarzı bir şey görmedim. Şimdi bunun gözlerini pamukla sileceğim. Pamukla silerken arkadaşlar normal suyla da silebilirsiniz ama bakın burada akşamdan kalmış bir çay demi var. Bildiğiniz çayın demi. Bu gözdeki bütün enfeksiyonu alır. Şöyle pamuğa çektirdim. Şöyle gözüne yavaş yavaş uyguluyorum. Bu tarz göz enfeksiyonu problemi yaşayan kuşlarınızın gözlerine sabah ve akşam olmak üzere iki kez toplamda beş gün bunu yaparsanız gözleri cam gibi olur. Evet. Şimdi de diğer tarafına yapalım. Burası birazcık daha güzel. Burayı açabiliyor. Birazcık ıslanacak. Bir şey olmaz. İdare edeceğiz. Değil mi küçük? Değil mi garip? Birazcık da su içireceğim ben ona birazdan. Şimdi şöyle alalım. Arkası falan çok pis. Şunları çekelim. Kuyruk tüyleri dağılmış durumda. Şurası çok kötü dağılmış durumda. Bunları olmazsa keseriz onun canını acıtmadan. Şimdi genel şu ayaklarını temizleyelim. Ayakları çünkü pis duruyor. Onun için normal bir ılık bir su yaptım. Yine pamukla şöyle ayaklarını temizliyorum. Kanaryaların güzel özelliklerinden bir tanesi bu tarz durumlarda ısıramıyorlar arkadaşlar. Ayaklarında yer yer soyulmalar var. Bu ayağında kırık var, evet. Şimdi fark ettim. Bakın. Şu ayağında kırık var. Bakayım kırık mı? Eklem mi? Emin olamadım. Galiba eklem. Yani bunların da fizyolojisi o kadar farklı ki sultan papağanlarına göre. Anlayamıyorum. Yani acaba yarın bir kanaryacı bulayım da sorayım en iyisi ama acaba bu e, tırnaklar her zaman böyle büyük mü oluyordu? O da ilginç. Çok iri tırnakları var. Tamam, bunu da temizleyelim. Tamam canım, sakin ol. Sakin ol. Doğru ellerdesin şu an. Sana zarar gelmeyecek.
Şöyle silelim ayaklarını. Yani yazık günah. Bunu kaçıran da gerçekten üzülmüştür ama yani gerçekten kuş kaçırmak e, çok yanlış. Bu kuşların üzerine alınan sorumluluğu yerine getirememektir arkadaşlar. Hava sıcak, evet, hepimize sıcak. Siz de canlarınızın kapılarını kapatın. Öyle dışarıyla olan ilişkinizi başlatın. Tamam, tamam, tamam. Korkma, korkma, korkma benim güzelim, korkma. Heh, bakın gözü açıldı. Gözü açıldı. Maşallah sana. Elime pislemiş. Yani dışkıya baktığım üzere çok böyle kötü bir dışkısı yok. Böyle ağır bir enfeksiyon olduğunu söyleyemem. Tabii her şey olabilir. Böyle bir durumda diğer kuşlarınızın yanına kesinlikle bu kuşları koymayın. Yanına yaklaştırmayın arkadaşlar. Dışarıdan gelen kuşlar her türlü pislik olabilir. Şimdi birkaç damla su içirmeyi deneyeceğim. Bakalım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi güzelim. Aman aman boğmayalım. Boğmayalım. İçtin mi? İçtin mi? Tamam içti. Hadi bir damla daha iç. Oh, afiyet olsun. Şimdi şurada benim yanına getirdiğim bir elektrolit karışımım var. Vitamin Forte. Tek elle açabilirsem. Şunu baba şuradan bir tutuver. Heh, çevir şöyle. Heh, tamam. Bundan da bir damla damlatayım ağzına. Tamam. Bundan da günde iki kez damlatırız. Mis gibi olursun mis. Gel gel. Gel bir yudum iç, bir yudum iç. Bir yudum iç. Yem yiyebiliyor arkadaşlar. Az önce yedi. yedi. Tamam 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 tamam. Yem yiyebiliyor. O yüzden yemle alakalı bir şey yapmayacağım. Genel temizliğini, bakımını yaptık. Durum bu. Birazdan kuruyacak. O zaman daha yakışıklı bir şey olacak bu. Daha güzel olacak. Nasıl, nasıl kötü duruyor görüyor musunuz? Çok kötü duruyor kuş. Umarım iyileşir. Yerini tekrardan koyalım. Kafesini yıkayalım. Bugünü istirahatla geçirsin. Yani durumu bayağı kötü. Bakın. Tamam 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 tamam. İstirahat zamanı. Bir gün aralıksız istirahat edecek. Sonra devam edeceğiz.
Şimdi arkadaşlar kafesin her yerini temizledim. O kadar kötü bir su çıktı ki leş gibi simsiyah bir su çıktı. Böyle altına beyaz bir tane de kağıt koydum. Şöyle detaylı bir görün. Ee, güzel bir vitamin damlattım suyuna. İnşallah suyunu kendi içerse diye. Yemliğini, kafeslerinin her yerini temizledim. Şimdi kuş burada. Ee, birazcık daha o kötü kokusu birazcık azalmış. Ayaklarında kırmızı bölgeler var. Şimdi şöyle göstereyim size. Şuraları tahriş edilmiş gibi. Şimdi oralara bakın, sanki eklemlerinde bir problem var gibi. Oralarına bir tane ağrı kesici krem süreceğim. Çok az. Birazcık tüylerini yapıştıracak ama e, affetsin bizi. Çok zayıflamış kuş burada. Affetsin bizi. Biz onun iyiliği için şu kremi sürelim ona. Bunu da ben bir sabah akşam süreceğim ona. Varsa ağrısı ağrısını alır. Derideki bu soyulmaları moyulmaları hepsini geçirir. İlacın ismini vermeyeceğim tabii ki her zaman gibi. Çünkü siz kafanıza göre ilaç uyguluyorsunuz sonra. Kuşun ayağında başka bir sorun oluyor. Gidiyorsunuz. Hiç alakasız bir ilaç YouTube videolarından görüp sürüyorsunuz. Sonra ters etki yapıyor. Ben bu tür bir şeyin e, sorumluluğunu almak istemediğim için hiçbir zaman videolarımda ilaç ya da krem ismi vermiyorum arkadaşlar. Bakın. Şimdi bunu buraya salacağız. Çok canlandı maşallah. Suyu içti, dinlendi, e, bayağı toparladı. Bakalım kafeste nasıl bir tepki verecek. Gel bakalım. Adını da Rıdvan koyduk arkadaşlar. Rıdvan Dilmen'e benziyor diye. Bakın. <laughs> Gel bakalım Rıdvan. İnşallah erkeksindir. Bilmiyoruz ne olduğunu. Hadi bakalım. Hadi güzel bir. Heh, heh. Aferin sana. Hadi yemek yesin. İnşallah yemek yer. Su iç, yemek ye. Hadi oğlum. Aferin sana. Aferin sana. Oh. Bayağı canlandı ya. Ölü gibiydi, ölü. Hiç hiç hareket etmiyordu. Hadi bakalım Rıdvancık. Hadi. Biz üzerimize düşeni yaptık Allah rızası için. Bak düştü şimdi oraya. Kalkamayacak herhalde. Şeyin içine girdi. <laughs> Dur şu kapıyı açayım da rahat gör. Eyvah eyvah eyvah. Hareketlendi maşallah. Suluğunu da aşağı doğru koydum içmek isterse diye. Şimdi ben bunu ayıracağım. Ee, yarın bir veteriner bulabilirsem kanatlıdan anlayan ona götüreceğim. Bulamazsam bu tedavilere devam edeceğim. Bakın birkaç gün sonra toparlayabilecek mi Rıdvancık? Ama fena değil durumu bakın. Hareketlendi.
Hadi bir şeyler ye bakayım. Bir şeyler ye bakalım. Denge duramıyor. Ayağında problem var çünkü. Aha. Yemiyor. Neyse. Tamam, daha fazla rahatsız etmeyelim. Ben bunu sakin, serin bir yere alayım. Biraz daha kendine gelsin. Sabah toparlayınca yeni videolar çekerim ben sizin için. Şimdilik sizden bol şans da istiyoruz. Ee, güzel dileklerinizi istiyoruz. Kanaryalar hakkında fikri olan varsa videonun altına yorum yapsınlar. Beni yönlendirsinler. Ee, inşallah kürdandan sonra bu Rıdvan'ı da hayata yeniden bağlarız. Elimizden geleni yapacağız.